Bu bir hastane gemisinin hikayesidir. Tarih 21 Kasım 1916. Sabah, saat bilinmiyor. Yunan adası Kea yakınlarında ilerleyen gemi, bir hastane gemisi olan BRITANNIC gemisi ilerliyordu. Batmak üzere olan bir savaş gemisine yardım etmek üzere giden BRITANNIC yolunda ilerliyordu. Tabii bu Birinci Dünya Savaşı'nda olmuş bir olay. Sonrasında Alman İmparatorluk Donanması'na ait bir denizaltı periskopu sayesinde Britanya görmüştü. Torpido ateşlediler. Torpido ön taraftan sekmişti. Yani Britanya'ya hiçbir hasar vermemişti. Sonra ikinci torpidoyu ateşlediklerinde ise bir asker silah yardımıyla torpidoyu patlatmıştı. Ama bu daha başlangıçtı. Sonra şafak saatleri gibi limanına yaklaşmaya çalışıyordu. Limanına böyle bir 20-25 kilometre kalmıştı. Bir mayına çarparak ön tarafı iyice suya gömülmüştü. Gemi bu sırada ilerliyordu. Yani pervaneleri çalışıyordu. Gemide insanlara yetecek kadar kurtarma botu vardı. Gemide toplam 1065 kişi vardı. Ve bir kurtarma botu doğruca pervanelere doğru ilerliyordu. İlerledikten sonra bir pervane tam pat diye kırmıştı. Yani kurtarma botunun sonu gelmişti. Bu sırada 30 kişi hayatını kaybetmişti. Yani 1035 kişi kalmıştı. Bunlarsa kurtulmayı başaran kişilerdi. BRITANNIC şu anda ne halde diye düşünüyorsanız ben size göstereyim efendim. Bu halde. Bu gemi bu hale çekmiş durumda. Ama bunda Titanic'te olduğu gibi bacalar var. Yani Titanic'te bacalar yokken bunda bir bacayı görebiliyoruz burada.
Bakınız, mayının çarptığı yer burası. Ve bu gemi şu an nerede diyorsanız Ege Denizi'nde arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı sakın ama sakın unutmayın. Ve bu geminin hikayesini benden öğrenmiş bulunmaktasınız.